Türküyü soruyor. Antep'in hamamları. Salla. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Kim oynamak istiyordu burada? Titre. Kestik abi, kestik. Sen yürü, sen yürü, şurada dur. Lan yürü git. Ben seni hiç unutamadım. Hiç unutamayacağım. Ben okuyamam ana. Okuyacağım. Göreceksin bak, mühendis olacağım. Gaziantep'e geleceğim. Ezan sesinde elini öpeceğim. Canım ana, kurban ana. Haydi ana. Ağlama ya, ağlama, mavi yazma, ağlama. Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman, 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 eman. Astılar fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler fermanımı. Eman, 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 eman. Kestiler fermanımı.
Bu bölgenin ihtiyacına yönelik olarak bir planlama yaptık. Görmüş olduğunuz bu proje toplam 288 konut ihtiva etmektedir. 288 konutun tüm projeleri belediyemiz bünyesinde kendi mimarlarımız, mühendislerimiz tarafından yapılmıştır. Dışarıdan proje desteği alınmadan kendi elemanlarımız tarafından yapılan proje burada icra edilmektedir. Mevcut proje Yaklaşık 10 trilyon 350 milyon, 10 milyar 350 milyon civarındadır. Burada 288 adet konutun yanı sıra bir bloğun altı komple sağlık ocağı olarak hizmet edecek. Diğer bloğun altında sosyal tesis, taziye evi, toplantı salonu, kreş, etüt merkezi, el beceri kurslarından oluşan bir sosyal kompleks de bu projenin içerisinde yer almaktadır. Şu ana kadar yapılan proje çerçevesinde mevcut imalat programından yaklaşık 1,5 ay öndeyiz. Daha önceden yapılan iş programı çerçevesinde 4 adet temel radyanın dökülmesi ve 2 tablanın dökülmesi planlanırken şu anda 4 radya temel dökülmüş, 8 tabla safhasına gelmiştir. Bugün sizlerin uğurlu elleriyle de bu tablanın dökümünü gerçekleştirmiş olacağız. Bu projelerde bize desteğini esirgemeyen Sayın Maliye Bakanımıza, Sayın Valimize, bu projede her zaman yanımızda olan Büyükşehir Belediye Başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Şu anda yaklaşık 5000 metrekarelik kültür merkezimizin de hafriyatı bitti, temeli atıldı. İnşallah bir dahaki gelişimizde sizleri orada ağırlamak istiyoruz. Bunun yanı sıra 3 sosyal tesisimiz bitmek üzere. Bunların da açılışını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Bunlar bize güç veriyor, umut veriyor. Sizlerle birlikte olduğumuz müddetçe daha güzel projelere imza atacağız. Bu projenin yanında bir de Beyaz Umutlar projesi gerçekleştirdik. Bu tarafta görmüş olduğunuz konutların tamamının eksik olan sıvalarıyla birlikte boyaları, bu boyalar kireç badana değil efendim, normal cephe boyasıyla boyanarak hepsi bir yeknesaklık ihtiva edecek şekilde bu mahallenin tamamını beyaza boyayacağız.
Bizim hükümetimiz iktidara geldiği zaman 2003 yılında çok iddialı gibi görünen 500 bin tane konut hedefini, 500 bin konut hedefini ortaya koydu. Ve bunların çok büyük bir kısmı, yani yaklaşık 370 bini sosyal konut çerçevesinde yapılması kararlaştırıldı. Ve 2011 yılında inşallah, zaten şu anda büyük bir mesafe kat ettik. Bunların hepsi tamamlanmış olacak. Ama şimdi bir adım daha öteye gidiyoruz. Hükümet olarak Başbakanımız önce TOKİ'ye görev verdi. Dedi ki çok fakir vatandaşlarımız var dedi. Onlara dedi çok cüz'i bir aylık kira öder gibi 1+1 şeklinde konut üretimine başlayın dedi. Biz Maliye Bakanlığı olarak TOKİ'ye bu konuda tabii büyük destek veriyoruz. Kendilerine kamu arsalarını veriyoruz. Onlar değerlendiriyorlar ve böylece bu konutların finansmanını sağlıyorlar. Ama şimdi en güzeli burada bir belediye başkanımız tabii ki aslında bizim hükümet olarak yapmaya çalıştığımızı yerelde başarıyor, başarmak üzere. Bu aslında çok önemli. Yani belediyelerimizin artık çok temel hizmetlerin de ötesinde gerçekten başarılı bir belediyeciliği, sosyal belediyeciliği nasıl uyguladığının çok güzel bir örneğidir. Başkalarının bozduğunu, çarpık kentleşmeyi düzeltiyoruz. Bakın aslında şurada uzaktan görünce acaba burayı Bodrum'a mı dönüştürüyorlar diye merak ettim. Şimdi Beyaz Umutlar Projesi. Önceki haliyle şu halini bir karşılaştırın. Muhteşem görünüyor. İşte bizim belediyecilik anlayışımız, işte bizim kentsel dönüşüm anlayışımız, işte bizim hükümetimizin hizmet anlayışı budur değerli arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Bir taş attım pencereye, tak dedi, anası çıktı kızım nerede? Yok dedi, vay vay, anası da çıktı.